Bugün sizlerle ne videosu çekiyoruz? Söyle Berat.
Ne?
Ne videosu çekiyoruz Berat, söyle hemen.
Başladın mı? Mayıs'ta 2 yani cinayet gizemi 2.
Arkadaşlar tiplerimizi gösterdik mi Berat? Arkadaşlar masum çıktım.
Beni izlesene.
Videoyu açamadım.
Beni izlesene.
Arkadaşlar Berat katil çıktı. Kesin.
Beni izlesene.
Ben ölmedim ki.
Sen daha girmedin.
Ölmedim, ölmedim. Masum çıktım.
Yo yo, beni izle. Sen oyuna başladın mı ki?
He, masum çıktım.
Neredesin lan, bana gel.
La katil beni öldürdü Jay Jay. Katil Jay Jay.
Tamam izle. Beni izle.
Nasıl izleyeceğim o? Hala katili izliyorum.
Beni izle beni. Merhaba, bu katil mi? Katilin nasıl bir şey?
Adı Jay Jay.
Ya ben nerede bileyim adını? Söylesene nasıl bir şey? Onu söyle.
Aa katil orada.
Nerede?
Yukarıda. Şuradan gitti.
Lan nasıl? Beyaz şapkası var mı?
Aa öldü işte, katil orada, aşağı in.
Aşağı mı indi? En aşağıda mı?
Arkana baksana be.
Katil. Katili gördüm. Ben niye biliyorum katili koşuyor? Katili gördüm. Ama katilin uçağını mı geldi?
Ben katili izliyorum.
Hayır. Tövbe.
Arkadaşlar Berat'ı ne öldürdüler ya.
Sen şu an videoda mısın? Sen şu an videoda mısın?
Evet. Arkadaşlar Berat'ın kafasına çıktım.
Ya kafamı çıkma çıkma.
Kafanı ezmek istiyorum. <laughs>
Bunun gerçek ismi Mahmut. <laughs> Mahmut. Benim adım Mahmut.
Arkadaşlar bu arada bugün Fenerbahçe yayına gelebilir benden. Bugün çünkü Fenerbahçe maçı var. Değil mi Berat? Allah arkadaşlar Beşiktaş maçı var.
Şu an hala 0 0 30 33 buçuk
Arkadaşlar ben maçı açıyorum.
Sen oynamayacak mısın oyunu?
Oynuyorum. Maçını açacağım ama.
Aa, Şerif öldü. Jay Jay. 13 0 82 2. Tamam.
O zaten katil oldu. Oydu.
Nasıl oldu lan? Bak.
Katil zaten oydu.
Bu katil ama bu tavuk beni öldürdü. Yusuf. Bu tavuk katil ama bu tavuk beni öldürdü.
Ünlü futbolcu Hakan Ünal, Jet Sosyete Ajda Hanım, iş insanı Ali Bey.
Nasıl oluyor? Oyunun buguna
Beşiktaş maçını açtım oğlum ben.
Beşiktaş. 5 A oyun başlıyor. Ay ben böyle şansım. Nasıl neyse. Abi merhaba Yusuf.
Boş ver. Boş ver.
Ne?
Boş ver.
Kaç. Kaç. Merhaba Yusuf. Yusuf neredesin? Yusuf. Sen katilsin değil mi?
Yo, nerede katil olayım?
Yemin et lan.
<laughs> Katilim. <laughs> Katilim. Geliyorum la Berat.
Yavaş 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 yavaş. Yavaş yavaş.
Şu sen değil misin?
Ben katilim.
Aynen aynen, katil benim oğlum. <laughs>
Aynen aynen. Aynen. Ay, Yusuf kapat, ben çıkıyorum. Bay bay. Bir yere gidiyorum.
Hadi bay bay.
Seni orada ararım.
Arkadaşlar ya yenildik. Arkadaşlar size bir şey daha göstermek istiyorum. F-Ball'a girelim. Arkadaşlar F-Ball 2024 şeyini çekemedim ama oyuna girdim ben arkadaşlar. Lan Fenerbahçe'nin ilk 11'i neden belli olmamış lan? Arkadaşlar neyse. Arkadaşlar bugün Fenerliyiz. Arkadaşlar bedeni olanlar yazsın yarın. Arkadaşlar Kuzey Yanık'ın sevgilisini buldum. Ama söylemeyeceğim, ben Kuzey Yanık'ı sevdiğim için göstermeyeceğim.
Yani ben sevdiğim bir kişinin şeyini söylemeyeceğim. Göstermeyeceğim.
Tarihinin kronolojik bir şekilde aktarıldığı muhteşem bir eser.
Arkadaşlar neyse. Arkadaşlar Kuzey Yanık'ın sevgilisini göstermeyeceğim. Ben Kuzey Yanık'ı seviyorum yani, ne yapayım. Galatasaray arkadaşlar.
2, 3,
Tahminim tuttu, Galatasaray United 3-2 yendi arkadaşlar. Bu arada takımıma bakın. Aslında burada Ronaldo oynuyor ama ben Talisca'yı oynatmak istedim. Talisca çok iyi olduğu için arkadaşlar. Arkadaşlar bana şeyden Kante çıktı arkadaşlar. Paket bile açtım. Kante çıktı arkadaşlar. Bakın Kante hiç almadım arkadaşlar Kante'yi. 200 milyonum duruyor. Şimdi diyorlar ki diyorsanız 400 milyona falan varsa almışsınızdır. Çok cebim varsa. Ben bedava çıkardım. O Championship ve AFC Championship var ya, ondan çıkardım ben Kante'yi. O yüzden yani bana şey yapmayın. Lan nerede Kante ağzına sıçıyor? Arkadaşlar Sergio Ramos olmuş 82 milyon arkadaşlar. Yazıklar olsun. Laporte. Arkadaşlar canlı yayın açacağım. İzlemeyi unutmayın. Vay be. Kante 76 milyonmuş arkadaşlar. Ben Talisca'yı 51 milyona aldım. 91 oldu. Arkadaşlar şu AFC Şampiyonlar Ligi paketi var ya. Ben oradan aldım aslında. Arkadaşlar ne olur abone olun ya. Gece gündüz gidiyorum, dersimi yapıyorum. Geliyorum sizin için oyun oynuyorum ya. Video çekiyorum. Arkadaşlar mesaj geldi.
Abu Saplar yine yaptı yapacağını Abu Saplar.
La arkadaşlar bakın Abu Saplar diyor ya. Arkadaşlar katil oldum öldüm. Katil olmuştum öldüm ya. Abu Saplar mı? Sen bugün Dzeko babayı iste kardeş.
Abu Saplar ne karnı Cekko ne laha. Beni içinden geçti baba. Koymuş keşke kara kartal.
<laughs> La uydurmuşlar şarkıyı ya. Biz
La Uydurmuşlar şarkıyı ya. Biz
Arkadaşlar selamünaleyküm.
Ama uydurmuşlar şarkıyı ya.
Kim lan o?
Kim lan o? Yusuf sensin. Bir kapat babanı gör. Yusuf sensin. Bir kapat babanı gör.